Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buse Karabulut. Bugün sizlerle birlikte Android uygulamasını kullanarak rastgele sayı üretimi yapacağız. Hemen uygulamamı açıyorum arkadan. Uygulamamı açmak için arkadaşlar buradan New, New Project kısmından Empty Views Activity seçerek Next diyorum ve uygulamamı açıyorum. Zaman kaybı olmasın diye ben daha önceden uygulamamı açarak başlatıyorum. Şimdi bunun içerisindeki Hello World yazısını silmekle başlayalım. Kullanacağım iki tane şey var. Bir tane buton ekliyorum ve bir tane de text view'im olacak arkadaşlar. Butonumun hemen I D'sini değiştirmekle başlayabilirim. I D'si buton random olsun ve text view'im text view olarak kalabilir. İkisini seçiyorum. Üzerindeki yazı boyutunu değiştireceğim. Text size yirmi dört olabilir. Evet. Şimdi bunları bağlamakla devam ediyorum. Butonumu sağ ve sol olacak şekilde bağlıyorum. Aynı şekilde text view'imi de sağ ve sol olacak şekilde bağlıyorum. Daha sonrasında text view'imi bir de butona bağlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde butona bağladım. Ben butonun üzerindeki yazımı rastgele sayı üret olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Text view'imin içerisindeki yazıyı da siliyorum. Buraya diğer uygulamalarımda kullandığım gibi hint kullanacağım. Hint her zaman söylediğim gibi arkadaşlar yazımızın silik olmasını, üzerine geldiğimizdeki o silik yazının kaybolmasını sağlar. Buraya da rastgele sayı yazıyorum. Ve burada bir tane silik yazımız oldu. Daha sonrasında text view'imin üzerine ben kırk beşlik bir boşluk bırakmak istiyorum. Aynı şekilde butonumun da üzerine bir kırklık boşluk bırakalım. Bu şekilde nizami dursun. Şimdi biz bu uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Vaziyet nedir? Evet, gördüğünüz üzere uygulamamız burada çalışıyor. Hemen uygulamamızı durduruyoruz ve kod kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bunu sağımızdan kapatalım. Kod kısmında eklediğimiz şeyleri buraya tanımlayacağız. Buton e, ne olabilir? B T N random olsun. Daha sonrasında bir tane de text view'imiz vardı. Text view, bu da T V random olsun. Şimdi rastgele sayı üreteceğimiz için arkadaşlar buraya int ile bir değişken ekleyeceğim. Int e, Random number olsun. Bu da burada kalsın. Daha sonrasında buraya geliyorum ve bunları tanımlıyorum. Btn random eşittir find view by id r nokta id nokta button random diyoruz. Text view'imiz var. Text view'de T V küçük harflerle T V random'dı. Eşittir find view by id r nokta id nokta text view'imiz text view olarak kalmıştı. Onu da ekledik. Daha sonrasında arkadaşlar, işlevimize butona basınca çalışmasını istediğimiz için buraya btn random nokta set on click listener diyoruz. İçerisine new view nokta on click listener dediğimizde kendisi nizami bir şekilde buraya kodlarımızı yazıyor. Hemen şuraları şöyle görüntü açısından düzenleyeyim. Ney ne içinde anlayabilmek adına. Şimdi buradan şu şekilde random sınıfından kendimize rastgele diye bir şey oluşturalım. Ve bunu new random olarak buraya ekleyelim. Daha sonrasında yukarıda kullandığımız o random number değişkenini burada kullanacağız. Random number nokta next int, bunun içerisine parantez ile yüz artı bir diyoruz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, e, içerisine aa, hayır, number eşittir rastgele olarak tanımladığımız nokta next int ve bunun içerisine yüz artı bir kalacak arkadaşlar. Şöyle şuraları silelim. Evet, bu şekilde.
Ve son olarak da bunların hepsini text view'e yazdırmak için T V random nokta set text dedik. Bunun içerisine arkadaşlar e, yazılan yazımızın string olması için içerisine string tanımlıyoruz. String nokta value of, burada da ne kullanmıştık? Random number değişkenini kullanacağız. Evet. Hemen uygulamamızı çalıştıralım. Evet. Rastgele sayı ürete basıyorum. kırk iki, elli üç, seksen, yetmiş yedi gibi üretti arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.